Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği üzere iktidar S G K ve Bağkur emeklileri için en düşük emekli maaşını yüzde on beş nokta yetmiş beş zam ile on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olarak açıkladı. Memur ve memur emeklisinin yüzde on bir nokta elli dörtlük maaş zammına itirazını ve feryadını duymayan iktidar S G K ve Bağkur emeklilerini de duymadı. Bu açıklama ile vurdum duymaz bir iktidarla karşı karşıya olduğumuz bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bugün ülkemizde açlık sınırı yirmi üç bin iki yüz elli altı lira, yoksulluk sınırı ise yetmiş bir bin kırk sekiz lira olmuş. Bu gerçeklik karşısında yoksulluk sınırı şöyle dursun, açlık sınırı altında kalmış maaşları milletimize reva görenler, bir de üstüne hayırlı olsun tebriğinde bulunanlar milletimizin değil, haksız yere zenginleşenlerin iktidarı olmuş. İktidar önce millet demeyi unutmuş. İktidar adil yönetim anlayışından kopmuştur. İktidar paylaşımda adalet ilkesinden sapmıştır. Tüm bu asil ilkeler yerine haksız zenginleşme, kamu malını israf etme ve önce imtiyazlılar anlayışını getirmiş. Milletimiz kendisine bu sefalet maaşlarını reva gören iktidara gerekli cevabı sandıkta verecek. Bu sebeple bir an önce seçim sandığını milletin önüne koymak, yapılacak bir erken seçimle bu haksızlıklardan kurtulmak gereklidir. elli dördüncü hükümet döneminde bilhassa ezilen dar gelirli milyonlara yapılan yüzde yüz yirmi ila yüzde üç yüz yirmi beş arasındaki maaş zamlarını ve içinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş yılında da bu zamları milletimize verebilmenin mümkün olduğunu hatırlatıyor. Bu vesileyle milletimizi adil bir paylaşım ve adil bir yönetim için milli görüşün adresi yeniden Refah Partisi çatısı altında toplanmaya davet ediyor. Ezilenlerin taleplerine karşı kör, sağır ve vurdum duymaz olmuş iktidara ise artık miadınız doldu, milletimizden koptunuz, haksız şekilde zenginleşenlerin, imtiyazlıların partisi oldunuz. Artık gitme vaktiniz geldi diyor. Her şeyin bir vakti vardır ve iktidar için artık gitmenin vakti gelmiş. Artık vakit tamamdır. Aziz milletimizin selameti için milli görüşün, adil düzenin ve elbette yeniden refahın vakti gelmiştir.